Tespiti içinde her ikinizden de kan alınacak.
Oho! Böyle bir şey yaparsak sosyete çalkalanır ayol. Çalışanlardan biri diğerine fısıldasa bile bangır bangır bir ses olur o. Ne yapacağız peki?
Eh, her işin bir yolu bulunur Suzan Hanım.
Al şunu. Başka da param yok söyleyeyim. Kızımın verdiği harçlıklarla geçiniyorum. Eğer beni zengin bir kadın sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Eh, test için para gerekebilir ama.
Onu da o zaman düşünürüz. Sen hele bir ayarla da.
Fotoğraf sizi ikna etmedi mi Suzan Hanım?
Bir fotoğrafla olur mu ayol? Yüzde yüz emin olmak istiyorum ben. Hem o kızda içime sinmeyen bir şeyler var benim.
Nerede şimdi Sinem? Fabrikada mı hala?
Evet, dediğim gibi fabrikada. Annesini önce uzaktan tanımak istiyormuş. Neyse, bir olurunu bul artık.
Merak etmeyin Suzan Hanım.
Fazla da geciktirme ama.
Depolama maliyeti neydi? Storage, storage cost.
Gökyüzü hep bize bakıyor. Biz onu hiç fark etmiyoruz. Ne garip değil mi?
Doğru. Sessizce onu görmemizi bekliyor. Şefkatli bir anne gibi. Ya da bir aşık. <laughs> Hep gelmesi beklenir ya. Bir başını kaldırsa, bir görse beni. Bir gökyüzü gibi hep onu beklediğimi görse.
Bazen beklemek değil. Belki de gitmek gerekir. Yakut, ben çıkıyorum. Sen de işlerini halledince çıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim tekrar.
Benderli Holding, buyurun.
Ah, e, iyi günler. E, Sinem Hanım'la görüşmek istiyordum. Orada mı acaba?
Ee, şu anda kendisi burada yok. Kim arıyordu?
E, ben bir akrabasıyım kızım.
Akrabası mı? Ee, öyle mi? Ee, şey, adınız neydi acaba?
E, onu sonra söyleyeyim. Sürpriz yapacaktım da kendisine.
Ha, tamam, o zaman e, ben size kaldığı adresi vereyim.
E, alayım adresi. Bir dakika. Yazıyorum.
Ben aslında hep pilot olmak istedim biliyor musun?
Pilot mu? Neden olmadın?
Annemler izin vermedi. Fabrika dururken. Aslında kimsenin olmadığı için şanslısın bence.
Şuradaki buluta baksana bir.
Şuradaki mi?
Evet. Evet, şurada. Ha. Kocaman bir kardan adama benzemiyor mu?
Hadi canım sen de. Ben orada bildiğin çıplak bir kadın görüyorum. <laughs> Böyle etli butlu Osmanlı kadını. <laughs>
You are.
Bak işte şu tepe var ya.
Hı.
Buradan ta otele kadar kayıyorduk snowboardla şuraya.
Vay.
İnanılmaz bir duygu. Sen sever misin kaymayı? Hiç kaymadın değil mi? Bizim Kartalkaya'da bir ev var. İstersen bu kış gideriz bir ara kayarız.
Öyle mi? Süper. Olur.
Hı hı.
Şahane. Ay, pardon. Efendim Yakup'cum.
Ya senin kitaplarının arasında iktisada giriş var mıydı?
Ee, odamda olması lazım sanırım. Gir bak istediğin şeyi al tatlım.
Çok iyi oldu bu ya. Tamam sağ ol, görüşürüz.
Mesela burası da, burası da bayağı güzel.
Hı. Bir şey diyeceğim, Derin ne zaman gelecek? Turnuva yapmıştık ya geçen gece, eğlenceli olmuştu.
Ha yok, o bu gece gelmeyecek.
Neden?
Çünkü her zaman gelmiyor. Bazen arkadaşlarında kalıyor falan.
Ha. İyi madem, başka zaman artık. Neyse ben de zaten yavaştan kalkayım.
E, ne güzel oturuyorduk.
Yakut şimdi beni evde bekler. Geç oldu ya.
Ya senin kitaplarının arasında iktisada giriş var mıydı?
Zaten benim ona söylemem gereken bir şey vardı. Şimdi geldi aklıma. Ben hemen kaçayım. Ee, teşekkür ederim her şey için. İyi geceler, görüşürüz.
Yine gitti ya. Kaç bakalım sen daha ne kadar kaçacaksan.
Buyur.
Çiftlik arkada kaldı. Burası şarap fabrikasına gider. Çıkmaz yoldur.
Tamam işte. Ben de oranın misafirhanesine gideceğim zaten.
Ha, şu toprak yolun sonu.
Peki. Sağ olasın.
Siz de sağ olun. İyi akşamlar.
Sinem?
Yakut, ben geldim.
Erken gelmişsin.
Seni merak ettim. Yanına geleyim dedim.
Ne gerek var canım? Ders çalışıyorum.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Yetiştirmeye çalışıyorum işte. Aa, ben bugün sana bir şey söylemeyi unuttum. Fabrikadayken bir kadın aradı. Akraban olduğunu söyledi. Ben de buranın adresini verdim.
Akrabam mı? Ne akrabası ya?
Ha, bence yurttan seni merak ettiler. Yani burada çalışmaya başladığını söyledin mi sen?
Yo.
Allah.
Kim o?
İyi akşamlar.
Sinem.
Benim buyurun. Yakut ben bir dışarı çıkayım.
Tamam, ben içerideyim. Amma da tuhaf iş.
Ee, bugün fabrikayı arayıp beni soran siz miydiniz?
Evet, bendim.
Kimsiniz, ne istiyorsunuz benden?
Ben yerine geçtiğin o kızın ebesiyim Sinem Hanım.